Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 Ocak Pazar. Şişli Feriköy Antika Pazarı'ndayız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. 3500 TL takım fiyatı porselen.
Yapımı sanatçı imzalı.
3500 TL tepsi fiyatı.
Bunlardan şimdi hiç yok be bacım.
400 TL set. 600 TL telefon fiyatı. 1500 TL. 4500 TL takım fiyatı. 2150 TL. 1000 TL fiyatı.
Şunun işçiliği daha fazla olduğu için farklı
1500-2000 arası fiyatlar. Takım fiyatı 1200 TL. Şöyle büyüklüğünü size göstereyim. 2000 TL. Şunları da göstereyim. Ortalama fiyatları bu şekilde zaten. 11.000 TL takım fiyatı. İtalyan marka. 950 TL. Küçüğü de 850 lira. 100 TL. Bunlar da 100 TL. 100 lira. Ebatı küçük olanlar 100 lira. Büyüdükçe fiyatları da çıkıyor.
Ya bugün bizi elektrikler mahvetti. Karanlıkta kaldık böyle.
Kör oldu gözlerim. Şurada hiçbir şey göremiyorum.
Yok, orada hiç gözükmez. Yine buradan biraz alıyoruz ama.
Evet. Kiradan düşün abi.
200 TL'den başlıyor fiyatları. Küpeler ne kadardan başlıyor fiyatları? 200 liradan başlıyor.
Ne oluyor abi?
Abi onlar köstek.
1000 liradan başlıyor, 2000 liraya kadar fiyatları saatlerin.
Saat oluyor. Onu takıyorsun.
Aynen. O da bir dakika var. Bunlar da köstek.
900 TL. Takım 1000 TL. 300 TL. 1250 TL.
Beyefendi, eğer yediriyorsanız şurada.
800 TL. 2000 TL. Takım 1200 TL. 1000 TL.
They bring my uncle sent me for me for Sultan full yes, silver.
400 TL. 650 lira. Şu kırmızı da 400 TL. Bu da 750 lira. 2500 TL. 2000 TL. 1200 TL. 650 TL. Bir büyük boyu 750 lira. 850, 1200 TL. Şöyle bak. Şöyle bir model var. Ne kadar abi burası? Bunlar ne kadar abi?
Böyle dördü 2500 lira.
4 tanesi.
Evet.
4'ü 2500 lira. Şöyle.
Bu 2000 lira.
2000.
Bu 1700 lira.
Şu takımlar
Bu takım olur. 300 lira abla. Bu 6 bardak bir sürahi 1300 lira.
1300.
Evet. Bu da 1200 lira 6 bardak bir sürahi.
Evet.
Bu biraz az dışında şey oldu, leke olduğu için şey yaptım. Normalde temiz yani.
350 TL.
Altından mı?
800 TL. Şu da 900 TL. 300 TL. Çok minik kusurları olduğu için bu fiyat. 300 TL. Bu da aynı şekilde 300 lira. Şu küçük olanlar 350 TL. Bir büyükleri 700 lira. Şöyle. 600 TL. Yanındaki de 400 TL. 100 TL. 200 TL. Kapakları da varmış bunların. Bilginiz olsun. 250 lira. Şu da 400 TL. 200 TL. Bu da 200 lira. 2000 TL. 1300 TL. Hepsi aynı fiyat. 4000 TL takım fiyatı Alman. 800 TL takım fiyatı. Şöyle şu hepsi birlikte. 400 TL tanesi. Bu da Alman. Bu İngiliz 500 TL. 500 TL. 1000 TL. Bu da 1000 TL kokuluk.
Arkasını çevirin onu isterseniz. Kokuluktur o.
700 TL. 800 TL telefonların fiyatı.
Tane fiyatı 300 lira. 1600 TL.
1650 lira aynı.
Yanındaki de aynı.
Herhalde çok takipçim var ama.
Fincanlar 400 liradan başlıyor.
Ama kızım
550 TL.
şey değil.
Tanesi 100 TL.
Bu elinizdeki el boyaları.
1100 TL fiyatı. 100 TL. 200 lira şu. Fiyatlar üzerlerinde yazıyor arkadaşlar. Bu da 150 TL. 100 lira. 3500 TL takım fiyatı.
İle yapılıyor. İtalyan Murano, o da İndonezya.
450 TL takı kutusu.
Bu 500 lira, o da 500 lira.
Yani bunun takımı aynı boyutları hepsi.
1000 TL'den başlıyor fiyatlar.
Şu çok güzelmiş. Ay bunun eşi olsaymış çok güzel olurmuş ya.
250 liradan başlıyor. Mesela şurası 500-550 arası.
O biraz daha şey ya.
Şöyle çerçevelikler 450 TL. Bunların küçük boyu da şöyle 350 lira.
En pahalıları 1500 lira. O da en arkadaki beşli olanlar. Diğerleri 500-900 arası. 35.000 TL fiyatı. 200-250 arası fiyatlar. Hani başlangıç fiyatı. Tanesi 1000 TL. 3 tanesi 5000 TL. Bu takım da 5000 TL.
Mesela şu kocaman ama onda depolar oluştuğu için 350'ye veriyorum. Bu normalde 500 liralık bir ürün.
Şunu mu?
Bunu 400'e veriyorum. O 400 lira.
250 başlangıç fiyatı.
Şöyle bak, şu 1300, şu 2000 olur ha takım.
Üçlü takım 2000 TL.
2000 TL. Onlara 5000 lira falan istiyorlar. 4500, 5000.
600 TL. Şunlar 1000 TL mavi olan.
600 lira. 500, 500, 600. Fiyatları var.
Evet.
500, 600. Şu 1000 lira Haliç. Şu arkada yeşil var bak.
O ne kadar?
O da 5000 lira.
5000 TL yeşil renkli.
En eskilerinden bir tanesi. Şu da eski.
Şu tabakları göstereyim. 500 TL. Tanesi 500.
İstersen orada Avrupa balık tabaklar da var. Bak çok güzel. İşi Bavyera.
Tanesi 1000 TL. Resim koymak için. 1700'lerden kalma kalem okkası Fransız. Bir pazar videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzleyen, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde 1000 aboneye ulaştım. Daha nicelerine inşallah. Hepinize teşekkürler. Hayırlı günler.